Herkese merhaba arkadaşlar. Sence bu nedir adlı bir yarışma yapmak istiyorum. Ee, A. Diş macunu <laughs> yani. Ee, B. Çikolata. Yorumlara yazınız. Yazın. İşte cevap. Cevabı ya. Cevap. Cevabı. Cevabı diyecektim ama E yazmışım onun yerine. Neyse arkadaşlar. Ee, büyük ihtimalle yazarken yanlışlıkla oraya tıklamışımdır. Neyse, ben böyle bir yarışma yapmak isterim. Bakalım ne çıkacak. Siz de bulmaya çalışın. E, fazla gözükmüyor çünkü ben editledim o şey yani bu kısımları falan. Ama yani siz anlarsınız diye düşünüyorum. Çok da gözüküyor. Ee, ben birazdan bunun normal halini fotosunu atacağım. E, şuraya da ay, şuraya da kendimi koydum. YouTube kanalımın logosu. Çünkü ben bu kızı çok seviyorum arkadaşlar ve ben bunu kullanıyorum. E, neyse arkadaşlar, e, ben böyle bir yarışma yaptım. Yani lütfen katılın ve e, yorumlara yazın e, cevabına. Acaba hangisi diş macunu mu, çikolata mı? E, ben arkadaşlar yani bir yorum kasar, yani çok kişi yorumlara yazsın, öyle açıklamayı düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom buraya kadardı. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.